Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bugün öyle kısaca sizinle bir sohbet yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki artık dönemin sonuna geldik ve dönemin sonuna gelmemizden dolayı da birçok mimarlık öğrencisi arkadaşlarımız mimar proje çizimlerini gerçekleştirmekte ve bu çizimlerini gerçekleştirirken bazen sıkıntıya düşmekte veyahut da kafasında son anda beliren soru işaretleri olmakta. Tabii mimarlık biliyorsunuz ki diğer bölümlerden ayıran önemli özellik biraz da göz nuru, ince bir titizlikle yapmış olduğunuz çizimlerin son rutuşunu yaptığınız ve bunun sonucunda vermiş olduğunuz projenin karşılığını beklediğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bu dönemde sizlerin tabii ki minimum hata yapması gerekiyor. Minimum hata yaparken de aslında projenizle ilgili kendinize bol bol soru sormanız gerekiyor. Tabii sadece bu proje değil, sınavlara girdiğiniz diğer dersler içerisinde geçerli. Acaba nerelerde daha fazla konunun üzerinde durmalıyım? Projelerde ve mimar tasarım çizimlerini gerçekleştirirken özellikle dönem içerisindeki kritiklerde hangi noktada proje hocalarım biraz daha üzerinde durdu? Bunları tekrar sorgulamanız gerekiyor. Soru sormak mimarlığın temelinde biliyorsunuz ki. O yüzden sizlerden de beklentimiz proje çizim aşamalarında özellikle kendinize bol bol soru sormanızı bekliyoruz. Sorgulamak biliyorsunuz ki günlük hayatımızı etkileyen, özellikle soran insanın bir adım daha problemlerin çözümüne bir adım daha fazla yaklaştığı bir dönemden bahsediyoruz. Tabii 21. yüzyıl mimarlığı içerisinde acaba yapmış olduğumuz tasarımlar veyahut da tasarımlarımızı sorgularken dönem içerisinde almış olduğumuz kriterlerin neticesinde bunu son dönem final proje çizimlerine ne derece yansıtıyoruz? Bu da çok çok önemli. O yüzden arkadaşlar çizimlerinizi gerçekleştirirken veyahut da başka bir arkadaşlardan yardım alırken lütfen bunları da düşünün. Özellikle proje çizimlerinizde olsun, diğer final derslerinizin sınavlarına çalışırken özellikle not tutmayı lütfen ihmal etmeyelim. Günümüzde biliyorsunuz dijital çalışma çok yaygın. Ama dijital olarak bazı şeyleri yaptığınız takdirde o işin uzmanlığını da bilmeniz gerekiyor. AutoCAD ortamında bazı şeyleri oluştururken veyahut da Photoshop ortamında poster sunumu gibi güzel işlemleri gerçekleştirirken onun genel kural ve disiplin içerisinde uymanız gerekiyor. Bazen sık sık rastlıyoruz final jürilerinde. Özellikle arkadaşlarımız AutoCAD ortamında çizdikleri veyahut da 3 boyut olarak çizdikleri bazı çizim verilerinin Baktığımız zaman işte tonlamalarının olmadığını, AutoCAD ortamında kalem kalınlıklarının açılmadığını veyahut da normal bilgisayar ortamında çizmiş olduğu tonlamaları çıktı aşamasında gerçekleştiremediğini görüyoruz ve bize de o neticede elimize gelen projelerde bir bakıyoruz. Dönem içerisinde bazı arkadaşlarımızın çizimle beraber getirmiş oldukları o özveriyi final sonucunda bazen göremeyebiliyoruz ve bundan dolayı arkadaşlarımız bazen işte düşük notlarla karşılaşabiliyorlar. Bunlar olmaması için sizlerden ricamız arkadaşlar daha dikkatli bir çizim gerçekleştirmeniz ve son kontrolleri yapmadan tesliminizi yapmamanız. Tabi bu teslim aşamasında arkadaşlar özellikle son dakikaya bırakmamanız çok elzem. Özellikle biliyorsunuz çıktı alacak AutoCAD ortamında arkadaşlarımız o içlerde karşılaşabilecekleri sorunları da göz önüne almak zorundalar. Biliyorsunuz çok yoğunluk oluşabilir. Sadece tek bir sınıf değil, Mimarlık Fakültesi'nin diğer sınıfların da çıktı aldığını düşünecek olursak son güne ve son saate bırakmamaları elzemdir diyebiliriz. Bazen oradaki çalışanların da yoğunluğuna gelip veyahut da sizin de yoğunluğunuza gelip istediğiniz bir şekilde bazen çıktı alamayabilirsiniz. Bu da sizin son teslim anınızdaki stresinize, heyecanınıza ve korkularınızın oluşmasına sebebiyet verir. O yüzden son teslim saat gününden bir gün öncesinde en azından bir gün öncesinde işlemlerinizi halledebilirseniz arkadaşlar daha rahat bir teslim süreci geçirirsiniz diye düşünüyoruz. Tabii sizlerden arkadaşlar dediğimiz gibi projelerde özellikle dönem içerisinde öğrenmiş olduğunuz çalışmalarınızın son halini görmek istiyoruz. Ve bu son halini görürken de arkadaşlar acaba gerçekten bilgi donanımını, gerçekten bilgi hocalarından aldığı kritiklerin eşliğindeki tecrübelerini veyahut da hocalardan öğrendikleri bilgi akışını projeye yansıtabilmiş mi? Kritikleri gerçekten önemseyip projesini aktarabilmiş mi? Bunların son kritiğini veriyoruz hocalarımız olarak. Dolayısıyla bunu da göz önünde alaraktan son dakika farklı değişiklikler yapmamanızı sizlere öneriyoruz arkadaşlar. Bu da önemli. Tabii mimarlık bir tasarım disiplini içerisinde kendi kendinize sorduğunuz sorgulama dürtüsünden açıkçası besleniyor. Bu sebeple mimarlık neden nasıl ilişkilerini bir bakıma sorguladığımız bir parametre içerisinde yer almakta. Bizler de sonuçta insanların yaşamsal konforunu en iyi şekilde yansıtabilecek projeler oluşturduğumuzdan dolayı da sizlerin En azından bu bağlamda projelerinizi gerçekleştirmenizi bekliyoruz. Biliyorsunuz ki merak etmek insanlığın süregelen en büyük içgüdülerinden biri olmuştur. Kimisi doğada diğer canlılardan ayıran bilinç olsun, bilgi olsun, yaşayış tarzı olsun, işte iradenin göstergelerinden oluşan düşünme biçimi olsun ki birçok nedenden dolayı da aslında felsefenin temelini de bu öğrenme içgüdüsüyle beraber sorgulayabildiğimiz mimarlık ortamı sizlerin bu mesleği en iyi şekilde icra edebilmeniz üzerine de kurgulanmıştır diyebiliriz. Olaya da bu gözle baktığınızda özellikle mimarlık fakülteleri içerisindeki öğrenci arkadaşlarımızın karşısındaki hocalarını en azından bu gözle irdeleyip bir müşteri edasında görüp son rutuşlarını o ölçüde yaparlarsa veyahut da kullanmış oldukları tüm paradigmaların altını gerçekçi bir doneyle doldurabilirlerse hiçbir sorunla karşılaşmayabilirler. Projesinin sonuçta güvenmeleri önemli. Tabii bu demek değildi ki dönem içerisinde arkadaşlarımız hiçbir şekilde projelerine çalışmayıp son dakika bir gayretle bir şey oluşturmak da o arkadaşımızın projesinin tam olduğu anlamına veyahut da sonuçta iyi bir ürün ortaya çıkardığı anlamına da gelmez. Bu da hocaların kafasında dönem içerisinde hiçbir şekilde sürece katkı sunmayan bir öğrencinin son dakika bir proje getirmesiyle beraber oluşturabilecek şüphelerini de gidermez. O yüzden sizlerden beklentimiz arkadaşlar, proje bir süreç aşamasıdır. Analizleriyle, proje kritikleriyle, dönem içerisindeki çalışmalarıyla ve dönem sonu teslimleriyle beraber bir bütünlüğü oluşturmakta. Bu bütünlük içerisinde sizler de en iyi vermek zorundasınız. Bu bakımdan irdelediğinizde her bir arkadaşın kendi oluşturmuş olduğu sorumluluk duygusu içerisindeki projelerinden mesuldür. Olaya da bu gözle bakmamızda fayda var. Tabii mimarlık öyle bir meslek değil ki yeri geldiğinde uykusuz geceler, yeri geldiğinde yorgunluk, yeri geldiğinde dalgınlık, yeri geldiğinde of ben bu mesleği neden seçtim, diğer arkadaşlar şenliklerde, gezmeler, tozmalarda gibi bazen yorumlamalar da yapabilirsiniz. Ama mimarlık öyle bir meslek de arkadaşlar. İsmi duyduğunuzda insanı böyle geçmişe götüren, tarihsel birikimiyle ve geleceğe aktarılabilecek olan düşünce parametremizle, modern mimarimizle, gelenekselliğimizle her bir bütünlük oluşturan güzel bir mesleğimiz var. Olaya da bu gözle bakmak lazım diye düşünüyorum. O yüzden sizler de arkadaşlar en sıkıldığınız anlarda Niye mimarlığı seçtiğim noktasının ötesinde iyi ki mimarlığı seçmişim diye düşünüp bazı ne diyelim sizi strese sokan noktalardan uzaklaşabilirseniz bence mimarlık dünyadaki ilk insanın yaratılışından itibaren günümüze kadar ve geleceğe kadar aktarabilecek en iyi mesleklerden bir tanesi diye düşünüyoruz. Bazı noktalar sorgulanabilir tabii günümüzde ekonomik olsun, finansman olsun veyahut da kalite, nitelik, nicelik bazı şeyler tabii ki günümüzde mutlaka sorgulanması gereken noktalardan bir tanesi olsa dahi sizlerin burada öğrendiklerini çok fazla ezberci bir mantığa dayanmadan bilgi aktarımı içerisinde verebilmeniz bence en güzel noktalardan bir tanesi diye düşünüyoruz. İnşallah güzel bir teslim geçirirsiniz diye düşünüyoruz. İnşallah tüm arkadaşlarımız hiçbir sorunla karşılaşmadan bir üst sınıfa geçme hakkı kazanır. Geçmek de var, kalmak da var arkadaşlar. Bu dünyanın sonu değil. Bazen kaldığınızda ikinci kez bir projeyi irdelemek bir insana farklı noktalarda şanslar da açabiliyor. Farklı noktalarda bilgi aktarımını daha da fazla perçinleştirmesine, pekiştirmesine sebebiyet verebiliyor. Bence olaya bu gözle bakmak lazım. Her insanın nasibi, her insanın bir noktada kısmeti mutlaka vardır diye düşünüyorum. Olayda lütfen bu gözle bakalım. İnşallah dönem sonuna gelmiş olduğumuz bu bölümde tüm mimarlık öğrencilerimize başarılı bir teslim, başarılı bir sınavlar, başarılı bir sonuçlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah gelecek dönem güzel yeni konularla, yeni projelerle görüşmek üzere diyoruz. Mezun olacak arkadaşlarımız da çok güzel yerlerde bizleri temsilen öğrendiklerini aktarabildikleri büyük yerlerde görmek istiyoruz. Şimdiden hepinize, tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.